Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız ve maceramıza build'li modla başlıyoruz. Evet kardeşlerim, Fortnite bize dalga geçiyor. Dinçer abi aradım daha demin. Ya dedim artık hani profesyonel oyuncular da build'siz oynuyor, onu sevmişler. Arenaya kimse girmiyor kardeşlerim. Arena bitmiş, arena kültürü gitmiş. Ve bütün e-sporcular bile build'siz oynuyor. Hatta build'siz e-spor maçları geliyormuş kardeşim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Sevmiyordunuz ama herkes oynuyor. Ben size dedim abi güzel oldu diye. E-sporcular güzel deyince hepiniz güzel diyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. İftarı beklerken şöyle güzel bir oyun geçirelim de. Şu an harbiden Fortnite bizim bütün algımızı, oyun mantalitemizi bozdu. Hani build atayım mı atmayayım mı konusunda ikilemde kalıyorum kardeşlerim. Şu an build var değil mi? Tamam, beynimi böyle şartladım. Şu an build var. Build var ona göre. Şu an build var. Build var Fatih. Build atman lazım, tamam. Adamı gördüğün anda ne yapıyor musun Fatih'ciğim? Build atıyor musun? Haydi. Evet, nasılsınız, iyi misiniz? Teorilere erken başlayacağız bu arada. Teorilere bir iki üç video sonra teorilere başlıyoruz. Bu kadar erken mi? Evet, Fortnite çünkü eski havayı yaptı. Büyük ihtimalle üç boyutlu büyük bir event'e gidiyoruz kardeşlerim. Neler olacağını sizlere göstereceğiz. Şu an gizemli örgüt tarafını bizlere yansıtıyor Fortnite. Ona göre bir e, strateji belirledi. Selamun aleyküm, bak bak. Hop. Free kill'imizi çaktık bir. Build atmayı unutma. Şu shift ayarı da çok kötü. Bence var ya build şeyinde bunu kaldırmaları lazım ya. Shift'le boost var ya, gördüm kanka birini. Hmm. Şimdi tabii niye bunlar ezik oldu böyle? Ulan bu geldi, bir moda girelim dedik. Selamun aleyküm. Dalayım o zaman ben sana. Burada mıydı o? Daha demin galiba ben birini daha gördüm. Evet, Ramazan nasıl geçiyor kardeşlerim? Vallahi bu yapmayı özlemişiz ya. Hmm. Yiyin birbirinizi. Aa, S M G'ye bak. S M G çok kötü lan. Aha, benim S M G çıktı. Aman abi. Gözünü seveyim. İzleyenler kör oldu. Ver abi şunu. Kanka M K var mı? M K. Bu modda M K var mı? Bana onu söyle kardeşim. Bu arada ikinci kanalımızda da Fortnite tuttu. Çok teşekkür ediyoruz. Öğretici videomuz gelecek. Bu ilk nasıl atılır falan. Çatışma taarruz tüfeği benim main. Kanka selamun aleyküm. Şimdi izliyorsun arkadaşlar. Slon mlon ne yapacağız abi? Slonlar mlonlar yedililer birbirine girdi. Ee, şu an diğer sezonda, hani diğer sezona geçişte acaba event olacak mı diye soran kardeşlerimiz olabilir. Çok büyük ihtimalle olacak kardeşlerim. Çünkü ilk sezon bizlere neyi gösterdiler? Bizlere ee, Fortnite'ın yedili yüzünü gösterdiler. Slon'da gösterecekler. Çok büyük teorilerim var, göreceksiniz.
Şimdi onları konuşacağız şimdi. Teori diyor kanka, biraz gameplay yapalım böyle ya. Selamun aleyküm. Hop. Bah. Şimdi kaldık burada. Ee, adamı gördüm gibi. Adam mı lan o? Ya şu ses görüyor musun? Elimin hakimiyetini gördün mü kanka? Elimi nasıl çektim? Elimi çektim, iş bitti kardeşim, tamam mı? Hızlı oynayacak. Bak oyun Fatih'inde öğretici oynamıyorum. Daha hızlı oynuyorum. İkinci kanalda full öğretici. Tamam mı? Şimdi e, oyunu iyi bilenler bile demiş yani. Biliyoruz oyunu. Senden daha iyi oynuyoruz ama harbiden öğretici videoları çok sarıyor diyenler olmuş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ediyorum. Hoppala bayram. Şunu da alalım. Gözüm biraz kanlandı gece. Sıkıntılı görüyorum ya. Evet, Twitch'te yüz elli bin abone oluyoruz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum ve Oyun Fatih kanalımızda G T A beş serisine de başladık arkadaşlar. beş M'de değil, Rage'de başladık. Tüm takipçilerimizi bekliyoruz. Aile alımlarımız başladı. Bilginiz olsun. Selam. Biri var mı burada? Hop şuradan döndük otuz sekiz. Ray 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 ray. Abi otuz sekiz kişi daha var. Tamam, sıkıntı yok. Vururuz adamları iki dakika. Kanka biri ölmüş orada galiba. Birisi oradan loot almış. Hmm. Biri loot almış. Biz nereye gidelim? Şuradan aşağı gidelim. Muhabbet edelim ya. Kardeşlerim nasıl gidiyor? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Ne yapıyorsunuz? Sesiniz çıkmıyor. Evet şu an iftara, şu anda beni izleyen kardeşim. İftara kaç dakika kaldı? Tamam, build'im var kanka. Bak artık build atabiliyorum. Koşmayacağız. Koşunca hakimiyet gidiyor. Build'im bitti. Ya Fortnite bizi çok şey yaptı kardeşlerim ya. Atalım mı, atmayalım mı? Çok kafamızı, yani Epic Games yapacağını yaptı abi. Yani ciddi anlamda istediğini başardı. Bir build yaptı, bir yapmadı, ne yaptı? Bizim kafamızı karıştırdı arkadaşlar. Atalım mı atmayalım mı diye ikileme soktu bizi. Ve çok yeni oyuncu var. Çok yeni oyuncu başladı. Hatta hatırlıyor musunuz? Biz konuşmuştuk bir teori videomuzda. Build'i kaldırsa acaba build'siz bir mod gelse demiştik. Hatırlıyor musunuz? Ben demiştim. Ee, şimdi o yola doğru gitti. Ama e, güzel yani yeni oyuncuların başlaması güzel. Oyun daha çok duyulmaya başladı. Oyunu daha çok böyle sevmeyen yayıncılar vardı bu build yüzünden. P U B G'ye alıştığı için şimdi bizim Türk milletimiz. O yüzden yayıncılar da şimdi artık bunu oynamaya başladı abicim. Ne yapacaksın? Kanka oraya hiç gitme. Hemen build kasmamız lazım serisinden.
İkinci kanalımıza abone olmayı unutmayın kardeşlerim. elli bir bini geçmiş bu arada. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi babişko buradan devam. Buradan devam. Hop bunu da aldık. Şuradan aşağıya kayıyoruz. Zıplıyoruz. Bir daha kayıyoruz. Şu an bir loot bulalım biz. Odun yapalım. Bunları aç diye görev var mı? Tamam, seni de aldık. Adamla birebir kalırken şu shift olayı çok sıkıntı oluyor. Ulan yeni bir A W P'miz. Ağır A W P niye gelmedi ya? Ağır A W P lazım. Her yere sandık koymuşlar kardeşlerim buraya. Güzel. Ben bu silahı çok seviyorum ya. Bu seri sıkan silah süper. Tamam hadi gidelim bir tane adam vuralım. Şimdi bir tane adam öldürme vakti. Son yirmi bir. Birinciliğe doğru bakalım gidebilecek miyiz kardeşlerim? Tamam mı? Birinciliğe gidebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Şuradan devam. Şimdi bir anda build'siz oynayıp bir anda build'e geçince algılar karıştı. Ciddi anlamda bayağı karıştı ama Fortnite demek build demek. Yani yeni oyuncuların buna alışması lazım kardeşlerim. Yapacak bir şey yok. Harbiden Fortnite demek build demek. O yüzden dikkatli oynayacaksınız. Öğreneceksiniz yavaş yavaş. Aslında çok büyük bir esprisi yok. Evet. doksan atanlar bilmem ne editleri hızlı açanlar vardır. Siz zaten o oyuncularla çok karşılaşma oranınız az olacak. Hani arenada belli bir puana ulaştığınız zaman build lazım oluyor. Size gerek yok. Oyundan zevk alın yeter. Ben onu ikinci kanalımda öğreticide şimdi build ayarlarımızı hepsini göstereceğim. Şimdi Ramazan'da arkadaşlar çok enerjik olamıyorum, tamam mı? Bilginiz olsun. Ona göre oynuyorum. Selamünaleyküm. O neydi lan? Oğlum orada bir bir şey patladı lan orada. Drop mu aldı la bu? Orada bir bir şey patlattı o kanka. Bak silahın gücünü göstereceğim şimdi sana. Silahın gücünü kes abi. Ah Spider-Man olaydı. Ağacı ataydı. Ay, eskiden Spider-Man kullanıyordu. O tanktaki aldı bence. O drop'u tanktaki aldı. Hmm. Bunu oynayalım be. Farklılık olsun ha. Hadi farklılık olsun. Benim main silahı o biliyorsunuz. Ama galiba biraz damage'i düşmüş. Kanka bizi görmeden şuradan gidelim. Fena teorilerim var arkadaşlar. Fena fena bak felaket diyorum sana. Avuk da oynamayacağım. Hadi böyle bir build yapalım. Build'siz modda bir tane kardeşlerim şeyim var. Ee, item build'im var. İnanılmaz efso. Bak hem uzağa da vuruyor bu hem yakına da. Yakından zaten yok ediyor abi.
Ne diyor? Tarzın rakiplere hasar ver. Tamam veririz abi. Ben hasar vermem abi direkt. Ahirete. Gidelim mi oradaki savaşa? Şeyimiz var aslında. Zıplatan bombamız var. Direkt çık gir yapabiliriz. Ne oluyor lan? Event mi oluyor lan? Kanka. Bak bu ildin canını yiyeyim. Kanka yaptığın ayıp ama. Bu ildim. Gördün mü? Nasıl kaçtım kanka? Yer o beni yer. O beni orada yer. Ay başım çok ağrıdı arkadaşlar. Çok acıktım. Başım çok ağrıyor. Tamam. Safe oynuyorum da belki birinci oluruz acaba. Ya gelmeyin artık ya. Hah. Zırhımızı bulduk. Çok güzel. Ramazan'dan sonra coşturacağız arkadaşlar. Coşturacağız. Can lazım. Önce can sonra canan demişler. O silahı çok seviyorum. Size onu e, build'siz modda item build'i diye bir şey yapacağım. Göreceksiniz ne olduğunu. Can kalsın. Tamam, bunu aldık. Şu an iyi gidiyoruz. Birazcık daha farma devam.
Alanı arkamıza verelim. Daha mantıklı. Sağımızda solumuzda adam var mı bakıyoruz. İyi, build'e alıştık da git gel yapıyor. Yani build atayım mı atmayayım mı? Şimdi işte bizi ikileme soktu. Yani Epic Games alacağını aldı abi. Yani istediğini yaptı. Bunlar birbirini yer. Şuradan bir tık darlayabilirim. Zaten build atabiliyoruz. Avukla darlarsam alan dışındaki adam. Bak o alan dışındaki adam buradan önümden geçecek. Doğru mu? Birbirlerini yiyorlar şu an. Abi zıplatan bir şey lazım bana. Güzel. Bu olur işte. Bu olur kanka. Arkamdan adam gelecek, unutmayalım. Şuraya bir konuşlanalım. Şu an şu taraftan bir adam gelmesi lazım diye düşünüyorum. Hani mutlaka gelecektir. Yani can orada çünkü bir daldı. Bekliyorum bilerek. Senin bir geçmen lazım buradan ya. Onunla vakit kaybedemem. Soldan aşağı alarak zırh içirmemem. Zırh içirmemem gerekiyordu ona. İçirtmedim de zaten.
Neden ben? Neden ben abi? Şu adamı öldüreyim de. Ha, farklı bir maç oluyor. Herkes tabii bu ilde bir özlem var. Tekneyle gideceğim. Fatih sen efsane oynuyorsun lan bu oyunu. Niye öylesin kanka? Bana niye taktı o? Çok build'im var ha. Fizyolojik ben. Buradan gelmen lazım. Demek yemedim, o çok iyi oldu. Lan bana mı geliyor bu? Bir de oraya döndü. Güzel maç oluyor ya.
Şu an loot'u almak istiyor. Sarıyor, ne diyorsunuz? Biraz başım ağrıyor kardeşim, kusura bakmayın. Çok konuşamıyorum. Oyuna da odaklandım. Pick up'tan ölür bu arada. Şimdi aldım işte üstünü. Çok güzel maç oluyor. Burada bunu oynamak daha mantıklı. Lan! Ya uf ya. Elimde şey kaldı ya. Of, başım ağrıdı. Arkadaşlar. Elimde şey kalmasa birinciydim. Çok iyi build attım orada. Güzel maçtı. Diğer bölümlerde görüşeceğiz kardeşlerim. Ee, bir dahaki videomuzu iftardan sonra çekelim inşallah. Daha enerjik oluruz. Hepinizden beğenileri bekliyorum. Allah'a emanet olun.